Hepinize iyi akşamlar. Değerli dostlar, bazen çevremizden duyuyoruz. Benim sigortacım daha ucuza yapıyor. Ama aslında sigortada ucuz diye bir kavram yok. Fiyatı belirleyen biz sigorta danışmanları değil, büyük sigorta şirketlerinin risk değerlendirme sistemleridir. Yaş, araç tipi, kaza geçmişi, hatta bulunduğunuz şehir bile bu fiyatı etkiler. Bu yüzden aynı poliçe Ahmet'e 9000 TL, size 18.000 TL çıkabilir. Bu fark sigortacının değil, sistemin risk değerlendirmesidir. Biz danışmanlar olarak sizin adınıza tüm teklifleri inceler, en uygun ve en doğru poliçeyi buluruz. Ama poliçeyi hazırlandıktan sonraki süreç sigorta şirketlerinin hasar ve müşteri hizmetleri birimi tarafından yürütülür. Şimdi size çok önemli bir örnek vereyim. Bir araç kazasında karşı tarafın aracında 450 bin TL'lik bir hasar oluştu. Sigorta şirketinin yasal limitler gereği 250 bin TL'ye olan kısmı karşılandı. Ancak kalan 200 bin TL sürücünün cebinden çıktı. Neden? Çünkü bu kişi poliçesinde İMM yani ihtiyari mali mesuliyet teminatı ekletmemişti. Oysa sadece küçük bir ek primle bu teminatı poliçesine dahil etseydi zararın tamamı sigorta şirketi tarafından karşılanacaktı. İşte bu yüzden sigorta danışmanları olarak bu bilgileri sizlerle paylaşmaktan kaçınmıyoruz. Çünkü bazen bu bilgiler gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor. Poliçenizi yaptırdıktan sonra lütfen poliçenizi dikkatlice inceleyin. Hangi sigorta şirketinden yaptırdığınızı öğrenin. Müşteri hizmetleri numarasını kaydedin. Unutmayın, sigortada önemli olan ucuz poliçe değil, doğru teminat ve bilinçli seçimdir. Onun için ne diyoruz? Bizim için her müşteri bir dosya değil, bir dosttur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.